Yani ben bedelli askerliği e, kırk üç bin lira zamanında yapmıştım.
Askerlik yapmadım. Seneye gideceğim inşallah da. yüz bin lira çok ya.
Abi ben bir şey düşünmüyorum ya. Zaten gidip altı ay bedavadan askerlik yapıp geleceğiz.
Yeni dönem bedelli askerlik ücreti belli oldu. Bundan böyle bedelli askerlik yapmak isteyenler yüz bin seksen lira ödeyecek. Bizler de Rapor Sokakta ekibi olarak vatandaşlara belirlenen bedelli askerlik ücretini sorduk. Buyurun izleyelim. Bedelli askerlik ücreti yüz bin seksen lira oldu. Bedelli askerlikle ilgili ne düşünüyorsun? Askerliğini yaptın mı? Ücretlerle ilgili düşüncelerin ne?
Ben şu an üniversite öğrencisiyim. Askerliğimi de daha yapmadım. iki bin yirmi altıya tecille. Ben şahsen askerliğimi bedelli yapmak istiyorum ama yani şu dönemki ücretlerden dolayı yapamıyoruz maalesef. Yani <clears throat> süreç olarak da e, üniversiteli veya liseli olmanın bir farkı kalmadı. Yani her vatandaş altı ay yapıyor. Şu anda benim küçük kardeşim de askerliğini yapıyor hatta. Gelmek üzere. Yani ben de işlerden falan dolayı e, bedelli yapmak istiyorum ama <clears throat> şu an yeni açıklanan ücretinden dolayı da ya ailem pek olumlu bakmıyor buna. Ya çünkü ülkenin de maddi durumları biraz daha ortada olduğu için yani sıkıntılı bir sürece giriyoruz. Ha, bu yüzden pek memnun değilim şu an bu durumdan.
Askerliğimi yapmadım. seksen bin liraydı galiba önceki ücret. Ücret pahalı ama bedelli askerlik düşünenler için altı ayda çok uzun askerlik olduğunu düşünüyorum. Bence üç ay yeterli bir erkeğin silah tutabilmesi için. yüz bin lira cidden daha da pahalı. Yani seksen bin lira zaten pahalıydı. yüz bin lira daha pahalı oldu. E tabi yani şimdiki altı ay askerlik e, birebir muharebeye katılmadığı için bence mantıksız. Yani birebir muharebeye katılacakların bedeli asla ödenmez. Ama diğer türlü altı ay geri hizmet için de yüz bin lira aşırı fazla.
Askerliğimi henüz yapmadım. Yani açıklanan rakam da şimdi çok yüksek. Çalışmayan birisi için özellikle veya düşük maaşla çalışan birisi için bedelli askerlik yapması saçma.
Askerliğini yapmamışsın. Bedelli askerliğe gitmeyi düşündün mü hiç?
Şu an zaten bedel yapmayı düşünüyorum ama yeni açıklanan rakamla birlikte zor yani. Bir yandan da çalışıyorum, işim var. Ona ayrılmak durumunda kalacağım gittiğim zaman. Bilmiyorum yani, karışık durumlar.
Yani ben bedelli askerliği e, kırk üç bin lira zamanında yapmıştım. E, Ama şu an pahalı olarak buluyorum. Yani bir, ya biraz daha pahalı olsun, hiç gitmeyelim. Yani böyle düşünüyorum.
Bedelli askerlik nasıl sence? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani tamamen gereksiz bence ya. Tamamen gereksiz. Hiç gitmemek daha mantıklı. Yani biraz daha pahalı olsun. yüz olacağına yüz on bin olsun. Hiç gitmeyelim daha mantıklı. Ya da daha fazla da olabilir.
Yani vakit kaybı diye düşünüyorum.
İleride param olursa bedelli yapmayı düşünüyorum. Yani bedelli de yapılır. Niye yapılmaz? Adam öyle ödüyordur parasını. Parasıyla öde- ödüyordur vatana şeyini. Öyle bedelli yapana da bir şey demem. Ben de düşünürüm param olursa. Param olmazsa giderim altı ay ki ben iki bin otuz birde gidiyorum. Benim tahminim de iki bin otuz bire kadar askerlik diye bir şey kalmaz. O yüzden tecil ettirmeyi düşünmüyorum. iki bin otuz birde biter. Ben de gitmem diye düşünüyorum askerliğe. Şayet gidersem işte param olursa bedelli, olmazsa da gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Öyle yani.
yüz bin lira. Sence nasıl rakam?
yüz bin lira mı? Bir tık pahalı ama şimdi genel anlamda da baktığın zaman orada altı ay kalıyorlar falan. Onları da düşünmek lazım.
Askerlik yapmadım. Seneye gideceğim inşallah da. yüz bin lira çok ya. Ya param olsa da yapmam zaten.
Aynen yapmayız.
Bilmiyorum. Vatana hizmet diyeceğim. altı ay bir devlet kendine hizmetçi alıyor.
altı ay bir şey değil zaten.
Bilmiyorum. Bir şey düşünemiyorum bu hakkında ya.
Abi ben bir şey düşünmüyorum ya. Zaten gidip altı ay bedavadan askerlik yapıp geleceğiz.